Arkadaşlar ortak bölen dersimize hoş geldiniz. Namı diğer arkadaşlar 8. sınıfta göreceğiniz EBOB konusu. Ve oradaki hemen hemen konu ağırlığıyla şimdiki konunuzun ağırlığı bir arkadaşlar. Zevkli, güzel bir konu arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Ne diyor? 8 ve 12 sayısının bölenlerini bulunuz. Ortak bölenlerini bulunuz. En büyük ortak bölenini bulunuz. Şimdi arkadaşlar 8'in bölenleri nedir? Gökkuşağı yöntemi dediğimiz bir yöntemimiz var. 1, 8. Bakın 1 kere 8, 8. 2, 4. 2 kere 4, 8. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Peki 12 sayısının bölenleri nedir arkadaşlar? 1, 12. 2, 6, 3 ve 4. 12 sayısı 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e, 4'e, 6'ya, 12'ye kalansız bölünür. 8 sayısı da 1'e, 2'ye, 4'e ve 8'e kalansız bölünür arkadaşlar. Ortak bölenlerimiz ne? Ortak bölenler. Bakın 1 var, 2 var ve 4 var arkadaşlar. Peki en büyük ortak bölenimiz kaç? En büyük ortak bölenimiz 4'tür arkadaşlar. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. 4'ü bölen, tam bölen sayılar nedir? 1, 2 ve 4'tür. Bakın en büyük ortak bölenin bölenleri, en büyük ortak bölenin bölenleri bizim iki sayının ortak bölenlerini veriyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. İkinci sorumuz. A ve B doğal sayılarının, doğal sayı neydi arkadaşlar? Doğadaki canlıların adedini bildirir. 1, 2 kedi, 3 kedi, 4 kedi. Mesela bu sayfamızda tavşan var mı? Yok. Onun adedi de nedir? 0. Mesela 10, 11, 100 tane kedi, 125 tane kedi gibi. A ve B doğal sayılarının en büyük ortak böleni 18. En büyük ortak bölen neymiş arkadaşlar? 18. İse A ve B sayılarını kalansız bölen kaç tane ortak doğal sayı vardır? Yani A ve B sayılarının ortak bölenlerini istiyor. Bize en büyük ortak böleni verdiyse en büyük ortak bölenin bölenleri neydi? Bizim ortak bölenlerimizi veriyordu. 18'i kim böler? 1 ve 18 böler. 2 ve 9 böler arkadaşlar. 3 ve 6 böler. Başka bölen var mı? 4 yok. 5 yok. Arada başka sayı yok. Bakın 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6. 18 sayısını 1 böler, 2 böler, 3, 6, 9 ve 18 böler. Yani bizim A ve B sayısının en büyük ortak böleni 18 ise arkadaşlar, Bizim ortak bölenlerimiz nedir? 1, 2, 3, 6, 9 ve 18. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane neyimiz varmış arkadaşlar? 6 tane ortak bölenimiz varmış. Şimdi biraz daha yeni nesil ve biraz daha sınavlara yönelik çözmeye başlayalım. Kısa kenarı 40, uzun kenarı 60 santim olan dikdörtgen şeklindeki bir sehpanın üstü eşit büyüklükte kare şeklinde pullarla aralarında boşluk kalmayacak şekilde desen yapılacaktır. Kare pulların kenar uzunlukları kaç farklı doğal sayı değeri alabilir? Arkadaşlar bu sehpamızın bu uzun kenarının tamamı 60, kısa kenarının tamamı 40. Ve burada mavi ve kırmızıyla gösterilen özdeş eşit uzunlukta, eşit büyüklükte pullarımız var. Bu pulların bu kenar uzunlukları kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bu pulların uzunluklarının olması lazım. 60'a tam oturan, 40'a tam oturan. Yani 60'ı tam bölen, 40'ı tam bölen sayılar olmalı. Yani ikisinin de ortak bölenleri olabilir. Yani sorduğu soru bu. 40'ın bölenleri nedir arkadaşlar? 1, 40, 1 böler, 40 böler, 2, 20, 2 böler, 20 böler, 4, 10, 5 ve 8. 40'ı 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 ve 40 tam böler. Gökkuşağı yöntemimizde 1 kere 40, 40, 2 kere 20, 40, 4 kere 10, 40, 5 kere 8, 40. Bakın aradaki 6, 7 bölmediği için tüm bölenlerimiz, 40'ı bölenlerimiz bu. Bu metodu yaptığınız zaman arkadaşlar unuttuğunuz arada bir sayı kalmıyor. Peki 60'ın bölenleri kimdir arkadaşlar? 60'ın bölenleri 1, 60, 2 böler, 30, 3 böler, 20, 4 böler, 15, 5 böler, 12, 6 böler, 10. Aradaki 7 bölmez, 8 bölmez, 9 bölmez. Bakın bütün bölenlerimizi aldık. Yani 60 sayısını tam bölen bütün sayılar. 1 kere 60, 2 kere 30, 3 kere 20, 4 kere 15, 5 kere 12, 6 çarpı 10. Peki ortak bölenlerimiz nedir? Ortak bölenler. Uyanıklık yapıp arkadaşlar bu ikisinde de bizim neyimiz var? En büyük bölenimiz ne? En büyük ortak bölenimiz tersten bakıyorum 20. 20'nin bölenleri neydi arkadaşlar? Bizim ortak bölenlerimiz. Buradan da zaten görülüyor. 1, 2, 4, 5 ve 10 bizim 40 ve 60'ın ortak bölenleri. O zaman bu gördüğümüz kırmızı eşit büyüklükteki mavilerin her bir kenarı ne olabilir? 1, 1 olabilir. 2, 2 olabilir arkadaşlar.
4 4 olabilir. 5 5 olabilir. 10 10 olabilir. Tabii burada 10 10 dedik ama kenarlar tutmuyor değil mi arkadaşlar? Ben hani üzerinde görün diye yazdım. Her bir pulun her bir kenarı birer santim olabilir, ikişer santim olabilir, dörder santim, beşer santim, onar santim ve 20'şer santim olabilir arkadaşlar. Kaç farklı değer alabilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki bunun cevabı da neymiş? 6 farklı boyutta pullar kullanabilirim arkadaşlar. Gelelim soru 4'e. 18 ile 24 sayılarının bölenlerini, ortak bölenlerini, en büyük bölenlerini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar 18'i kim böler? 18'i 1 böler, 2 böler, 2 çarpı 9'u da hemen ekliyorum. 3 böler, 4 bölmez, 5 bölmez, zaten 6'yı aldık. Peki 24'ü kim böler arkadaşlar? 1 böler, 24 böler, 2 böler, 12, 3 böler, 8, 4 böler, 6. Bakın başka bölenlerimiz kalmadı. Ortak bölenlerimiz nedir o zaman arkadaşlar? İkisini de ortak bölenler 1, 2, 3 ve 6. 1, 2, 3 ve 6 iki sayımızın da ortak bölenleri. Peki en büyük ortak bölen nedir? En büyük ortak bölen, bakın ortak bölenlerin içindeki en büyük sayı nedir? 6'dır. Namı diğer EBOB. O bu sene sizde yok arkadaşlar. Şimdi gelip bunu kullanalım arkadaşlar. Bakın burada bir sorumuz var. Bir tık küçülttük. Ne diyor? 18 kilogram tuz, 24 kilogram şeker çuvalımız var. Eşit poşetlere konulacak. Yani bunu 5 kilogramlık poşete koyuyorsanız bunu da 5 kilogramlık. Bunu da 2 kilogramlık koyuyorsanız bunu da 2 kilogramlık. Bunu 3 kilogramlık poşete koyuyorsanız bunu da 3 kilogramlık poşetlere konulacaktır. Çuvallarda malzeme artmayacağına göre kaçar kilogramlık malzeme poşetler kullanılabilir? Karıştırılmadan ikisini de malzeme artmayacak şekilde eşit poşetlere koyacağız. Bu ne demek? Eşit poşetlere koyacak ve malzeme artmayacaksa benim poşetim 18'i tam bölmeli, 24'ü tam bölmeli. O zaman bunlar ne olacaktır arkadaşlar? Bu ikisini de koyacağım. Poşetlerim benim 18 ile 24'ün ortak bölenleri olmalıdır. Yani poşetlerim 1 kilogramlık olabilir, 2 kilogramlık olabilir, 3 kilogramlık olabilir ve 6 kilogramlık olabilir. Peki en az poşet kullanılması için mesela 1 kilogramlık kullansam 18 poşet, 2 kilogramlık kullansam 9 poşet, 6 kilogramlık kullansam arkadaşlar kaç poşet olacak?
18'de 3, 24'te 4. Yani en az poşet kullanacaksa bunları poşetlere koyacak ve en az poşet kullanıyorsa poşetin mümkün olduğu kadar ne olmalı arkadaşlar? Büyük poşet olmalı. O zaman poşetlerimiz kaçar kilogram olmalı? 6'şar kilogramlık poşetlere konulmalı. En az poşet kullanacaksam ikisini de bölen en büyük sayı olan poşetleri tercih etmeliyim. Peki ne diyor C şıkkında? En az kaç poşet gerekir? Şimdi arkadaşlar tuz için 18 kilogramlık olduğuna göre 6'ya böldüm arkadaşlar. 3 poşet. 24 kilogramlık şekerim var. Şeker için de kaç poşet lazım arkadaşlar? 6 kilogramdan 4 poşet. 24'ü 6'ya böldük. 4 poşetle 6 kilogramlık 4 poşetle tamamını doldurabilirim. Peki en az kaç poşet gerekir? Tuz için 3, şeker için 4, toplam 7 poşet lazımdır en az olarak arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar fotojenik tek parçada görünmesi için bu halde yazıyorum arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. 20 ve 50 sayılarının bölenlerini bulunuz, ortak bölenlerini bulunuz, en büyük ortak bölenini bulunuz. Arkadaşlar bu seferlik uzun uzun yapmayıp bir şey yapacağım. 20 ile 50 sayısının en büyük ortak böleni arkadaşlar 10'dur. Uzun uzun da yapsanız bunu bulacaksınız. En büyük ortak bölenimiz 10 sa ortak bölenlerimiz neydi? 10'u bölen sayılardı. Yani 1 böler 10'u, 2 böler, 5 böler ve 10 böler arkadaşlar. Uzun uzun da yapsanız bunu bulursunuz. Peki bununla ilgili yeni nesil ve gerekli bir soru çağıralım. Bu soruda ne diyor? Kısa kenarı 20, uzun kenarı 50 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin köşelerine ve kenarlarına eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bakın burada var. İki ağaç arası uzaklık kaçar metre olabilir? En az ağaç dikilmesi için iki ağaç arası kaçar metre olmalıdır? En az kaç ağaç gerekir diyor arkadaşlar. Şimdi bu uzunluğumuz 20 metre. Bu uzunluğumuz da 50 metre. Eşit aralıklarla ağaç dikeceksem arkadaşlar benim iki ağaç arası hem 20'yi hem 50'yi tam bölen sayı olmalı. Yani bunların ortak bölenleri olmalı. O zaman A şıkkı nedir? İki ağaç arası ortak bölenlerimizi bulmuştuk. 1 metre olabilir. İki ağaç arası arkadaşlar ikişer metre uzaklıkta olabilir. İki ağaç arası beşer metre uzaklıkta olabilir. İki ağaç arası arkadaşlar onar metre arayla olabilir arkadaşlar. Peki en az ağaç dikeceksem iki ağaç arası ne olmalı? Mümkün olduğu kadar uzak olmalı. Uzak olmalı ki en az ağaçla bu işlemi kullanarak bitirmeliyim. Yani o zaman iki ağaç arası kaç metre olmalı arkadaşlar? 10, 10, 10, 10 ve 10. Burası 10, burası 10, burası 10. Yani iki ağaç arası 10 metre olmalı.
En az kaç ağaç gerekir diyor arkadaşlar. Şuraya bir daha krokisini çizelim. Burasının uzunluğu 20 metre, burası da 50 metre. 10'ar metre arayla dikersem buraya kaç ağaç gerekir arkadaşlar? 5 ağaç. Buraya kaç ağaç gerekir arkadaşlar? 2 ağaç gerekir. Peki o zaman arkadaşlar 5 de buraya, 2 de buraya. Demek ki C şıkkında bize en az kaç ağaç gerekir? 2 artı 5 artı 2 artı 5. 14 ağaç gerekir arkadaşlar. Sizin için ben buraya çizdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yani en az kaç ağaç gerekirmiş arkadaşlar? 14 ağaç gerekir. Şimdi bir başka sorumuza gelip ufak ufak dersimizi bitirelim. Ne diyor? 42 santim mavi ip, şurası yanlış yazılmış arkadaşlar. Hemen düzeltelim. Burası da 30 santim. Bu 42 santim. Bu da 30 santim ip olacak arkadaşlar. Eşit uzunluklarda kesiliyor. En az kaç adet ip elde edilir? Yani bunu 1 santimlik kesiyorsam bu ipi de 1 santim. Bunu 2 santimlik kesiyorsam bu ipi de 2 santimlik keseceğim. Eşit uzunlukta keseceksem arkadaşlar bu çubuğu da bu ipi de bu ipi de ne yapmam lazım? Böleceğim tam bölünen sayılara ayırmam lazım. Bunların ortak bölenleri nedir? 30'un bölenleri nedir arkadaşlar? 1, 30, 2, 15, 3, 10, 5, 6'dır. Arada başka sayı kalmadı. Bu kim? 30'un bölenleri. Peki 42'nin bölenleri nedir arkadaşlar? 1, 42, 2, 21, 3, 14, 6 ve 7'dir arkadaşlar. Büyük küçük yazıyorum ki daha rahat aradaki farklılık belli olsun. Demek ki iplerim tam sayılı rakamlara bölüneceği zaman 30'u 1 metrelik, 2 metrelik, 3 metrelik, 5 metrelik, 6 santimlik, 10 santimlik parçalara ayırabilirim. İkisini de eşit uzunlukta parçalayacaksam ikisini de bölen ortak bölenlerim olmalı. Ortak bölenlerimiz nedir arkadaşlar? Ortak bölenler 1, 2, 3 <clears throat> ve 6'dır. Peki en az parça ip elde edeceksem ipler kaçar santimlik olmalı? İpler ikisini de bölen en büyük uzunlukta olmalı. İpler 6'şar santimlik parçalara ayrılmalı.
Şimdi 42 olan bu maviyi 6'şer santimlik parçalara bölersem kaç parça elde ederim? 42 6'ya böldüm, 7 parça. 30'ar santimlik ipimi, 30 santimlik ipimi 6'şer santimlik parçalara ayırırsam kaç parça elde ederim arkadaşlar? 5 parça. O zaman ne oldu arkadaşlar? 7 maviden geldi. 5 parça da kırmızıdan geldi. 12 parça elde etmiş olurum arkadaşlar en az olarak. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bu derslerin devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlarınıza tavsiye ediniz. Hoşça kalın arkadaşlar.